When the night was closing in, I was alone and so afraid. Couldn't see the light. No. Then my world began to spin. Where's the beginning and where's my omega? Had to make.
Aha. Kardeş, ne haber dostum? Ben bir şey yapmıyorum ya. Köyümüzün çınarı. Abimiz şimdi Almanya'dan ne zaman köye geldin sen?
Almanya'da 2 sene oluyor izin. Ben temelli dönmedim ta.
Ta temelli dönmedin sen.
Yok, buradaki maaş için bile 65 euro kesiyorlar oraya kasaya.
Vallahi ben seni köye temelli geldi sanıyordum.
Yok yok. Gideceksin Krankenkassa'yı kapatacaksın. Her ay 200 lira fazla veriyorsun ya.
Almanya'da ne iş yapıyordun?
Ben bir kereste fabrikasında vinç diye çalışıyordum. Vinç çalıştırıyordum.
Vinci çalıştırıyordun.
Aa, o işte oldum.
Emekli oldun. Kaç sene oldu emekli olalı?
Emekli oldum. Ha, dünya.
Ha?
<laughs> Aşağı yukarı 25 sene var. 90 yaşımdayım hesap et.
Vallahi kaç?
90.
Maşallah.
Tabii tam 90 yaşımdayım.
Sen o zaman rahmetli babamla eşitsiz siz.
Babam bu gayet benden bir büyüklüğü var.
30 doğumluydu o.
Ha, ben 31 doğumluyum.
Aynı o zaman.
O 30 doğumlu.
Aynı maşallah. Köyümüzün çınarı vallahi billahi bak.
Kaymakam hemen 2 sefer gittim bakma hastayken.
Allah uzun ömür versin.
Öyle, öyle amin.
Gerçekten. Hepimize, hepinize.
Amin.
Böyle sizi görünce ben köye gelince seviniyorum vallahi. Almanya hangi senesinde gittin abi?
60 sene oldu gideli ben oraya ya.
60 sene önce gittin değil mi?
Vallahi. Giderken 29 yaşımdaydım, şimdi 90 yaşındayım bak.
Vallahi bak ben de bazıları babamın aynı o yaşta bir resmi var da ona bazıları bakıyorum.
Vallahi ya.
Almanya'da selam söylemek istediğin birileri var mı?
Hadi var var.
Söyle hadi.
Savaşa çok çok selam söyle. Mahir Nuri Mühür oralı mı?
Sen selam söyleyeceksin. Bunu ben yayınlayacağım.
Hepsine çok çok selam söyle.
Selamünaleyküm kıymetli dostlar. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah.
Arkadaşlar hava bomba gibi. Hava çok güzel. Şu anda akşamüstü saat 5-5.30 falan serinlemeye başladı. Bugün gündüz bir 35 dereceyi buldu. 3-4 günden beri buraya çıkayım çıkayım. Bir iki gün yağmur yağdı. Şimdi hava güzel, böyle de devam edecek büyük ihtimalle. Dostlar bu yürüdüğüm yer şöyle bir bilen bilir ama ben buraları bilmiyordum. Burası ben Ayaz Köyü olarak bu yukarısını, şu minareyi gördüğünüz yeri biliyordum. Ayaz Köyü merkez. Bu taraflara yani 40 senede hiç gelmedim. Bilmiyorum. İlk defa geldim. Burası da Ayaz Köyü'nün aşağı mahallesi diye geçiyormuş arkadaşlar. Şimdi buradan şuradan doğru şu evlerin önünden doğru bu barajın üstüne çıkacağım. Bakalım oradan çalışmayı göstermeye çalışacağım. Vallahi kurbağa. Kurbağa diyorum, kaplumbağa. Ne haber lan? Ne haber, ne haber? Ben bir şey yapmıyorum, hadi. Hadi devam yürü hadi. Ben uyumayacağım sana, hadi. İşte arkadaşlar ben geçen buraya geldim. Ateş beni bekliyor, baksanıza. Bu köpek İstanbul'dan tanıyorum. İstanbul'da komşumuz. Murat abinden Fidan ablanın köpeği. 2-3 gün önce ben buraya gelmiştim. Burada yine sürpriz oldu. Selamünaleyküm.
Mahir dediğin o baştaki evin mi?
Şu bak, evet.
3-4 katlı olan.
Ha.
Ha.
Mehmet dedem vardı, Mehmet Yavuz.
Ne onu Kel Mehmet mi değiller?
Bir şey demiyor mu? Ha?
Bilmem. Kel Mehmet mi değil öyle bir şey.
Ha. <laughs> Aynen öyle.
Sen Zonguldak'ta mı büyüdün?
Ya ben Almanya'da.
Ha, Almanya'da.
Şimdi de şu zımarıya çıkma niyetim.
Senin babanın ismi bir şeydi değil mi?
Şuradan yukarı çıkıp şu barajı bir.
Neydi onu? Tahir miydi neydi?
Eniştem Tahir, evet.
Enişten mi Tahir?
Ha.
Sen kimin oğlusun?
Evet dostlar, amcayla tanıştık. Tam akraba çıkmadık ama o da İstanbul'da gurbetteymiş zamanında. Gurbetten köye yerleşmiş. Şimdi burası Murat abinin eviydi. Böyle dönelim.
Evde kimse yok galiba. Ama köpeklerimiz burada. Ne haber lan? Ne haber? Ben bir şey yapmıyorum. Bak. Bana niye kızıyorsun? Tabii. Bana niye kızıyorsun? Vay Ateş. Bak Ateş beni İstanbul'dan tanıyor.
Ha.
Ateş hiç uslu görüyorsun.
Bu da camdan falan gördüyse mahsus durur.
Bu adam o biraz yaramazlık yapıyor. Şöyle Ayazköy'ü. Evet dostlar, şu anda tam Ayazköy merkezin karşısındayım. Bu aşağı mahalle denen yer. Demin demiştim, buralara ilk defa geliyorum. Şimdi arkadaşlar buradan benim niyetim o Zımara dedikleri yere yürümek buradan doğru. Şimdi Zımara bir iki kişiye <laughs> sordum. Yani Zımara dediğiniz yer dağ mı, bölge mi, köy mü? Yani böyle doğru düzgün bir cevap veren de olmadı aslında. Yani neresi bilmiyorum vallahi. Ben en azından şimdi böyle bir saat bir yürüyeceğim. Barajın üstüne geleceğim. Oradaki çalışma durumlarına bakacağım. Size göstereceğim. Bakalım hayırlısı yolda ne göreceğiz. Şey demişlerdi. Dikkat et, hani orada şey yok. Yerleşim birimler olmadığı için köy falan yok orada yukarıda. İşte oralarda ayı var, kurt var. Önüne ayı çıkar, kurt çıkar. Vallahi bakalım öyle bir şey olmaz inşallah. Ama ismine desene. Ayı kurt yerine ne çıktı biliyor musunuz? <laughs> Eşek çıktı. İlk defa uzun süreden beri eşek görüyorum. Artık eşekler çocukluğumdaydı. Bunların üstüne binerdik. Şimdi eşek meşek bu yaban kesin. Yani eşekleri kullanan yok artık. Belki siz de görmediniz. Bakın nasıl. Eşek kardeş, ne haber? Hadi iyisin yine vallahi. Eskiden üstüne 20 kilo odun konurdu.
İşte köpek dediğim böyle olacak. Eve yanaşalı. Tamam tamam. Tamam, ben gidiyorum. Ben gidiyorum. Tamam. <laughs> Köpek dediğim böyle olacak işte. Bu koruyacak. Bak yine peşime geliyor la. Oğlum dur işte, tamam. Tamam. Gelmiyorum. Bak. Dur yerinde. Neyse, barajın üstüne az kaldı. Bayağı yorucu gerçekten. Şu bakayım, bizim ev yani o kadar yükseldik. Şurada arkadaşlar. Şurası tam bizim ev. Şu yoldan doğru geldim aşağıdan. Gözüküyor mu bilmiyorum da. Ben doğru. Şimdi devam ediyoruz. Evet dostlar. Vallahi benim de pilim bitmek <laughs> üzere. Bayağı yoruldum. Aşağı yukarı 45 dakikadan beri yoldayım. Şu anda tam baraj inşaatının üstündeyim. Şimdi orayı size göstereceğim. Şöyle çeviriyorum. Evet arkadaşlar. İnşaat yeri burası. Yani büyük ihtimalle bu depeyi komple almışlar. Aşağıda bir tane kepçe var. Bir de şu, bilmiyorum 100 metre var mı? Bir o kanal betonu yapmışlar oraya. Ya inşallah gerisi gelir ama bakalım. En azından burayı da görmüş olduk yukarıdan. Şimdi barajın üst kısmındayım. Büyük ihtimalle burayı ilk başladıkları zaman buraya şantiye olarak kullanmışlar. Çünkü burada da eskiden kalma konteynerler var. Yani sahipsiz öyle gözüküyor. İngilizce lost place deniyor. Yani terk edilmiş yer, öyle bir yere benziyor. Yani bir bakalım şöyle, içinde bir şey var mı? Her yer diken.
Üf, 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 üf. Benim aman ama bende de kısa don var. İnşallah yılan mılan bir şey yoktur buralarda galiba. Boş. Birisi yemek yemiş, yemeklerini bırakmış burada. Evet. Bunlar boş. Hayret, bunları tabi birisi nasıl buradan bir şey yapmadı, söküp getirmedi. Evet arkadaşlar, böyle bir yer burası. Barajın üstü. Buradan aşağı yürüdüğüm zaman büyük ihtimalle o kazı bölgesi var ya, oraya geliniyor. Ama ben oraya aşağı gitmeyeceğim. Ben Zımara tarafına devam yürüyorum. Yani Zımara denen neresi gerçekten bilmiyorum ki. Bak şu karşıda büyük bir dağ var. Acaba orası mı dedikleri yer? Neyse, ben yine biraz böyle yürüyorum. Bilmiyorum gözüküyor ama burası bayağı bir uçurum. Karşı dağ ve yürüyüşe devam. Evet, yürüyüşe devam. Daha ayıdır kurttur öyle bir şey görmedim. Sadece inanın öyle güzel bir sessizlik var ki mükemmel bir yer gerçekten. Arkadaşlar şu andaki geldiğimiz noktayı size göstermek istiyorum. Tam şu bizim ev tam burada. Bizimki gözükmüyor ama komşumuzunki gözüküyor.
Şimdi arkadaşlar ben gelebildiğim kadar geldim. Hava yavaş yavaş kararmaya başlayacak. Şimdi saat 7'yi geçti. Bir saate hava kararır. Buradan bir de inmesi var. En az bir saat, 1 saat 15 dakika yukarı yürüdüm. Şimdi size nereden çıktım bir göstereyim bizim köyü. Yani bizim köy gözükmüyor. Şurada bir yerde arkada köy bayağı yükseldik. Yani normalde bizim köy yüksek ama bayağı tırmanmışım. Neyse ben şimdi yavaş yavaş burada abiler toprak alıyorlar, çakıl alıyorlar. Artık neyse. Ben de yavaş yavaş dönüşe geçiyorum. Yani buralar hep böyle uçurum arkadaşlar. Yani buralara gezmeye, böyle sakinlik isteyen, sessizlik isteyen, benim gibi mesela buraları çok tavsiye edebilirim. Bilmiyorum burası daha ne kadar gidiyor ama büyük ihtimalle buradan Ayancık'a kadar gidersin galiba. Yol toprak. Yağmurda buraya gelmeyin. Yağmurda her yer çamur oluyor. Yol toprak olduğu için. Ama ve lakin gerçekten doğasıyla harika bir yer. Böyle sakin sakin geze geze bir uçurum da burada. Ya kameradan belki gözükmüyor ama ne kadar şey oldu. Bayağı yüksek buralar. Evet kıymetli dostlar, umarım hoşunuza gitmiştir. Yeni gelen arkadaşlar, yani hep standart zaten, kusura bakmayın ama işte biz de aboneyle yaşıyoruz, izlenmeyle yaşıyoruz, like ile yaşıyoruz. Videolarımız YouTuber olarak ne kadar çok izlenirse o kadar çok biz de mutlu oluyoruz. Yani emeğe karşılık almış oluyoruz. Şimdi bununla zaten iş bitmiyor ki. Ben mesela şimdi bu belki 20 dakikalık bir video olacak, 15-20 dakikalık. Ama rahat 1 saat, 1,5 saat materyalim var. Yani onlardan güzel görüntüleri kesmem lazım. Yani ben kesme diyorum, editleme diyorlar. Yani editlemek İngilizce. Ben Türkçe kesmem diyorum. İşte yerine göre üstüne güzel bir duygusal müzik ekliyorum.
Yani bayağı bir 4-5 saatlik işte öyle oluyor. Yani bir gün böyle bir 20 dakikalık videoya gidiyor. Ondan dolayı arkadaşlar ne deniyor? Emeğe saygı deniyor. Bir like atın. Hoşunuza giderse tabii ki. Hele hele bir de abone olursanız çok memnun olurum. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın. Şöyle yine göstereyim.